Sayın Vekilim, Çay TV'ye bir bayram mesajından alabilir miyiz? Bayrama siz katıldınız Zonguldak Vekili olarak yani bu konuda neler söylemek istersiniz Sayın Vekilim?
Evet, ben öncelikle tabii tüm Zonguldak halkımın, hemşehrilerimin ve Türkiye'deki tüm halkımızın, diğer şehirlerdeki tüm halkımızın Ramazan bayramını kutluyorum. Bayramlar biliyorsunuz birlik olma, barış sağlama, dayanışma günlerini çağrıştıran günlerdir, kutsal günlerdir. Bu günlerle ilgili de biz burada İttifak Milletvekili olarak buradayım. Ben bu duygularla <laughs> tekrar sizlerin, Zonguldak halkının, Türkiye halkının bu bayramın barış getirmesini, birlik dirlik getirmesini, inşallah önümüzdeki bayramdan sonraki süreçte de Türkiye sorunlarını çözecek, içeride Türkiye iç politikada ve dış politikada rahatlatacak bir koalisyon hükümetinin kurulmasını arzuluyorum. Halkımız zaten dedi ki 7 Haziran'da hiçbir partiye siz tek başınıza iktidar olamazsınız dedi. Milletimizin kararı budur. Biz de milletimizin mesajını aldık. Bu doğrultuda genel merkezimiz, genel başkanımız mesajlarını veriyor. Biz de bunları destekliyoruz. Umarız Türkiye'nin fay kırıklarını artırıcı değil, fay kırıklarını tamir edici, azaltıcı gelişmeler olur. Biz bu konuda umutlu olmak istiyoruz koalisyon görüşmeleriyle ilgili. Cumhuriyet Halk Partisi diğer partiler tarafından koalisyonda yer alması gereken parti olarak yorumlanıyor. Milliyetçi Hareket Partisi de, Halkın Demokrasi Partisi de, AKP, CHP koalisyonu ile ilgili olabilir noktasındalar. Biz tabii halkımızın çıkarlarıyla ilgili işsizlerimiz, emeklilerimiz, asgari ücretlerimiz, taşeron işçilerimiz, Zonguldak sorunları biliyorsunuz, Türkiye Taş Kömürü Kurumu görüyorsunuz, stadyumlarımız, Zonguldak'ta çok sorunları var. Umarız Cumhuriyet Halk Partisi hükümet olur, koalisyon ortağı olur. Biz de bu sorunların çözümüyle ilgili var gücümüzle çalışırız. Ben bu duygularla tekrar tüm halkımızın, tüm İslam aleminin mübarek Ramazan bayramını tekrar tekrar kutluyorum. İnşallah bundan sonraki bayramlar bize daha fazla mutluluk, barış getirir.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.